Bugün sizlerle birlikte içinden sürpriz oyuncak çıkan bir sürü pembe yumurta açıyoruz. Rastgele başlıyorum yine. Umarım üzülmem. Bu arada biz bundan da daha önce hiç açmadık. Umarım üzülmem dedim. Ben üzüldüm. Medim. Bilmiyorum. Ben ne oldum şu an? Neyse ya, bak bu da üç boyutlu değil ama iyi yani. Dur açacağım, bir göstereyim şöyle figürü size. Açıp da göstermek istiyorum da. Dur. Hadi. He, ayakta duruyor. Tam üç boyutlu değil ama ayakta duruyor. Bak. <laughs> Çok güzel. Çok ben umarım hepsi farklı çıkar. Hemen diğerine geçiyorum. İkinciyle devam ediyorum. Umarım dediğim gibi tek manifestim hepsinin farklı olması. Çok üzüldüm bugün. <laughs> Bak be. Niye çok tatlısın kızım. Ya dur, açılmıyor mu? Bir sonrakilerini kesinlikle falçatamla açacağım. Azıcık sabredin, açılıyor. <laughs> Ya da hızlandırın. Hadi. Bu kadar nasıl, ne yaptınız ya sanki? <laughs> Çok güzel. Dur. Şuna bak bir. Seni yerim. Çok tatlısın. Hemen diğerine geçiyorum. Üçüncüyle devam ediyorum. Maket bıçağımı alıp geldim. <laughs> Şuna bak bir. Dur çıkartalım. Çok tatlısınız ya. Ay çok tatlısın. Dur. Yanlış taktım heyecandan. Takamadım bile. Girmiyor bu buraya. Ha, girdi. <laughs> Çok güzel değil mi? Hemen durdurmayacağım, diğerine geçelim. <laughs> Dur. Şuna bak. Ya çok güzel. Dur. Kağıtlı tarafını falçatayla kesiyorum. Oyuncağa zarar vermiyorum bilginize. <laughs> Bu da çok tatlı bu arada. <laughs> Hemen diğerine geçiyorum. Ay çok mutlu oldum ya. En azından dinozorlar gibi çıkmadı. Bundan çıkmış mıydı? Bir dakika. Aman hiç sarışın çıkmamış ki. <laughs> Sarışın da çıktı. <laughs> Çok tatlı ya. Hadi hepsi farklı çıksın. Devam ediyoruz manifest. Yiyeceğim seni ya. Çikolatası git be. Oyuncak, oyuncak, oyuncak. Çık. Yine farklı çıktı galiba. Ay yanlışlıkla oyuncağı çizdim. Şöyle. <laughs> Ay hepsi çok tatlı ya. Şuna baksana bir. Hemen durdurmadan diğerine. En son hepsini toplu göstereyim, olur mu? Bebeklerimin. Aa, bundan çıktı. Aynısı. Hemen durmadan diğeri. Hiç aynı çıkmıyor lütfen. Aynı çıkmıyor lütfen. <laughs> Git ya. Son aynı çıkma lütfen.
Bundan da çıktı galiba az önce. Yok, çıkmamış. Bundan çıkmamış. Evet, çıktı gibi geldi bana. Dur açalım da göstereyim. Ay, oyuncağı çizdim yine. Yok, bundan da çıkmamış. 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 Olsun ya. En azından sadece bir tane miydi, iki tane miydi hatırlayamadım. Takamadım da taktım say. Şimdi hepsini toplu göstereceğim, bir dakika. Şöyle toplu olarak göstermek istiyorum. Şu, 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 şu ve şu. Aynı çıkanları bilerek açmadım, yapmadım. Çünkü onlardan siz değerli takipçilerime göndermek istiyorum. Benim açacağım pembe yumurtalar bu kadardı. Sizler de buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.